Birinci Bölüm. Bir Tövbekar. Monsieur Myriel herkes tarafından sevilen ve sayılan bir din adamı olduğu halde kimse onun gerçek kimliğini öğrenmeye muvaffak olamamıştı. D. Piskoposluğuna atandığı günlerde kasabada çeşitli dedikodular başlamıştı. Bir rivayete göre Myriel, X eyaleti meclis azalarından büyük servet sahibi bir asilzadenin oğluymuş. İhtilal öncesi adetlerine göre bir baba büyük oğlunu hem servetine hem de makamına varis bırakabilmek için onu erken yaşlarda evlendirmiş. Myriel'in babası da bu kaideye uyarak onu daha on sekiz yaşındayken evlendirmiş. Böylece Myriel genç yaşta servete ve şöhrete kavuşarak Monsenyor Charles Myriel adını almış. Zevk ve eğlence içinde debdebeli bir hayat sürerken ihtilal her şeyi alt üst etmiş. Daha ihtilalin birinci günü karısını, evde kalmış yaşlı kız kardeşini ve emektar hizmetçi kadını alarak İtalya'ya kaçmış. Karısı yakalandığı göğüs kanserinden kurtulamayarak orada ölmüş. Çocukları da olmadığı için iki yaşlı kadınla birlikte yoksul bir hayat sürmeye başlamış. İhtilali kaderin bir tokadı sayarak inzivaya çekilmiş ve geçmiş günahlarından tövbe ederek kendisini ibadete vermiş. Nasıl ve ne şekilde döndüğü bilinmez. bin sekiz yüz dört yılında hayli ihtiyarlamış vaziyette Paris'in Brignolles semtinde papaz kıyafetiyle görülmüş. O sırada resmi bir iş için Paris'e gelen Napolyon, Kardinal Feş'i görmeye giderken yol üzerinde bir adamın ona dikkatle baktığını fark etmiş, birdenbire dönüp hiddetle "Bana bakan şu ihtiyar kimdir?" demiş. İmparatorun bu sorusuna herkesten önce o yaşlı adam cevap vermiş. İmparator Hazretleri, siz sıradan bir adama, ben de büyük bir adama bakıyorum. Bundan ikimiz de istifade edebiliriz. İmparator o akşam kardinalden bu papazın ismini öğrenmiş. Monsieur Myriel. Çok geçmeden D. Piskoposluğuna tayin olunduğunu haber alarak hayrette kalmış. Daha sonra benzer bir sürü dedikodu dolaşmış ise de Monsieur Myriel'in göreve başlamasından bir sene sonra hepsi unutulup gitti. Çünkü bu adam en alt tabakadan en üst tabakaya kadar herkesi kendisine hayran bırakacak şeyler başarmış. Her gün bunlara bir yenisini ekleyerek dedikoducuları utandırmıştı. İmparatorun fermanı ile D'ye piskopos atanan Monsieur Myriel şanına yakışır bir şekilde bir saray yavrusu olan piskoposhaneye yerleştirildi. Belediye başkanı ile meclis reisi kendilerini ziyarete geldiler. Hükümetçe takdir edilen on beş bin franklık maaşı ilk yıllarda yetmeyecek olursa hususi tahsilattan da ek ödeme yapabileceklerini söylediler. Monsieur Myriel bu teklifi nazikçe reddederek senelik maaşıyla yetineceğini bildirdi.
D Piskoposu göreve başladığının üçüncü günü sarayına bitişik bulunan hastaneyi ziyaret etti. Hastane binası tek katlı, alçak ve dar bir yapıdan ibaret olup küçük bir bahçesi vardı. Monsieur Myriel hastaneyi gezdikten sonra müdürünü piskoposluk sarayına davet etti. Yemek sırasında "Monsieur," dedi, "hastanenizde şu anda kaç kişi var?" yirmi altı efendim. Evet, ben de öyle saydım. Fakat odalar çok küçük, yataklar da birbirine çok yakın. Zavallılar nefes alamıyorlar. Doğru söylüyorsunuz efendim. Lakin elden ne gelir? Güneşli havalarda iyileşen hastaları bahçeye çıkarmak istiyorum. Fakat orası da öyle dar ki dolaşacak yer bulamıyorlar. Ya bulaşıcı hastalık çıktığı zaman ne yapıyorsunuz? Ah efendim, orasını hiç sormayın. Ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Monsieur Myriel biraz düşündükten sonra bunda bir yanlışlık var dedi. Müdür mahcup bir tavırla "Anlayamadım efendim" diye sordu. Piskopos gülerek oturdukları salonu gösterdi. Müdür bey, sizce burası kaç hasta barındırır? Müdür şaşkınlık içindeydi. Yemek salonu mu? Piskopos cevap vermedi. Kalkıp salonu dolaştı. Enini boyunu adımlayıp kendi kendine hesaplar yaptı. Mırıldanarak yirmi yatak rahat alır dedi. Sonra sesini yükselterek dediğim gibi müdür bey, bunda bir yanlışlık var. Siz yirmi altı kişiyi küçücük bir odada, biz ise üç ihtiyar altmış kişinin barınacağı bir sarayda oturuyoruz. Ben sizin yerinizi, siz de benim yerimi almışsınız. Gelin bu yanlışlığı düzeltelim. Bana kendi yerimi veriniz. Burası sizindir. Ertesi gün yirmi altı hasta piskoposluk sarayına, üç ihtiyar da hastane binasına taşındılar. Bu haber kasabada büyük bir şaşkınlık uyandırdı. Ayak takımı ile resmi zevat piskoposun bunadığına hükmediyorlardı. Orta tabaka ile hastalar onun bir aziz olduğunu söylüyorlardı. Monsieur Myriel'in serveti ihtilal sırasında ele geçirdiği ve ocağı söndürüldüğü için kendisine ait en ufak bir mülk yoktu. Kendisinin ömür boyu takdir edilen senelik beş yüz franklık bir maaşı vardı. Bu para üç ihtiyarın şahsi masraflarına yetiyordu. Devletin verdiği piskoposluk maaşına gelince bunu nereye harcadığını Monsieur Myriel'in not defterine kendi el yazısıyla yazdığı bu nottan öğreniyoruz. Evimin masraf cetveli: bin beş yüz frank küçük okul için, yüz frank ruhani meclis için, yüz frank Montdidier rahipleri için, iki yüz frank Paris'teki bir göçmen okulu için, iki yüz elli frank Kudüs'teki ruhaniler için, üç yüz frank sadaka toplama cemiyeti için, dört yüz elli frank hapishanelerin ıslahı için, beş yüz frank ihtiyaç sahibi mahpuslar için, bin frank borç yüzünden mahsup olan kimselerin tahliyesi için, iki bin frank bölgem dahilinde bulunan okul hocalarının maaşlarına ilave edilmek için, bin altı yüz frank fukara kızlar eğitme cemiyeti için, altı bin frank kenarda köşede sesi çıkmayan fakir, yetim ve dullara dağıtmak için, bin frank piskoposluk sıfatıyla yaptığım ziyaretlerde gereken masraflar için on beş bin frank toplam maaşım.
Yeri gelmişken piskoposla aynı evde yaşayan iki yaşlı kadından da biraz bahsedelim. Monsieur Myriel'in kız kardeşi olan hanımın adı Matmazel Baptistine'ydi. Uzun boylu, sarı ve kansız yüzlü, zarif ve narin yapılı, gerçek anlamda bir hanımefendiydi. Genç yaşta baba ocağı yıkıldığı için fakir düşmüş, evlenecek bir kısmet bulamamıştı. Ağabeyine bakmak için kısmet aramamıştı demek daha doğrusu olurdu. Ömrü dindarlık ve dürüstlük içinde geçtiği için gençliğinde zayıflık diye nitelendirilen bu özelliği yaşlılığında ona tatlı bir ruhanilik veriyordu. Matmazel Baptistine'yi görüp de saygı duymayan kimse yok gibiydi. Başı daima aşağıda, gözleri yere bakardı. İki eski asilzadenin emektar hizmetçisi olan Madame Magloire'a gelince kısa boylu, beyaz tenli, dolgun vücutlu, çalışkan bir hanımdı. Akşama kadar evin içinde dört döner iş yapmaktan sağlığını düşünmezdi. Bu yüzden nefes darlığına yakalanmıştı. Daima içini çekerek nefes alırdı. Piskopos, fakir babası olarak tanınmaktan sonra ziyaretçilerin sayısı da artmıştı. Köy papazları, yardım cemiyetlerinin başkanları, okul müdürleri, baş piskoposluk müfettişleri eksik olmuyordu. İki yaşlı kadın misafirlere yemek pişirmekten değil, mutfağa ayrılan tahsilatı yetiştirememekten korkuyorlardı. Monsieur Myriel'in kız kardeşleri sesini çıkarmamakla beraber hizmetçi kadın evin masrafları tahsilatı yetiştirememekten korkuyordu. Evin masraf cetveline itiraz ediyor, bin beş yüz frankla bir sene idare olunamayacağını söylüyordu. Cetvelden de anlaşılacağı gibi Monsieur Myriel piskoposluk maaşından kendisine sadece bin frank ayırıyor. Matmazel Baptistine'nin beş yüz frankı da buna eklenince topu topu bin beş yüz frank ediyordu. Matmazel Baptistine de mutfak masraflarında sıkıntıya düştüklerini bildiği halde hem ağabeyi hem babası hem de dinen büyüğü saydığı Monsieur Myriel'in en küçük bir şikayette bulunmuyor, onun cetvel konusunda ne kadar titiz olduğunu hizmetçi kadına hatırlatarak sabretmesi tavsiyesinde bulunuyordu. Piskopos misafirlerin çoğalması karşısında masrafların altından nasıl kalkılacağını bilmediğini, bundan çok sıkıldığını söylediği bir gün cetvelden taviz koparamayacağını bilen madam başka bir tavsiyede bulundu. Saygıdeğer Monsenyör, benim bildiğim piskoposluk makamında bulunanlara maaşlarından ayrı olarak çevre köylere dolaşması için araba masrafı da verilmektedir. Siz niçin hakkınız olan bu masrafı talep etmiyorsunuz?
Doğru dedi Monsieur Myriel. Hemen bir dilekçeyle Din İşleri Nazırlığından bu tahsilatı talep edeyim. Çok geçmeden belediye meclisine bu tahsisin ödenmesi için emir geldi. Ve böylece piskoposun maaşına senede üç bin frank daha eklenmiş oldu. Bu haber küçük bir kasaba olan D'de tekrar dedikodulara sebep oldu. Ancak bu seferki dedikodular ayak takımından değil de resmi zevat arasından çıkıyordu. Nitekim Ayan Meclisi azasından bir zat gizlice Din İşleri Nazırı'na bir rapor yazdı. Bu raporun bir bölümünü aynen alıyoruz. Senelik on beş bin frank yetmiyormuş gibi aç gözlü piskoposun bir de araba masrafı adı altında üç bin frank talep ederek maalesef bunu almaya muvaffak olmuştur. dört bin nüfusu bulunmayan küçücük bir kasabada üç bin frank araba masrafı da ne demektir? Kaldı ki kasabamızın arabayla gezilecek doğru dürüst yolları bile yoktur. Çoğu yere hayvanla ancak gidilebilir. Hatta Durance Köprüsü'nden öküz arabaları dahi güç bela geçebilmektedir. Bu papazların cümlesi böyle cimri ve açgözlü heriflerdir. Öyle görünüyor ki yedikleri ihtilal tokatı bile bu adamların aklını başlarına getirmemiştir. Buraya ilk geldiği zamanlar kendisini havari gibi göstermeye çalışmış ise de bu tahsisat meselesiyle gerçek yüzünü ortaya koymuş bulunuyor. Eski piskoposlar gibi tantanaya meylediyor. Ah şu papaz güruhu! İmparatorumuz bizi bu servet düşkünü adamların elinden kurtarmadıkça ihtilal gayesine ulaşamayacaktır. Vatanını çok seven bir ayan azasından yüksek makamınıza arz olunur efendim. Böylece zevat dedikoduları böylesine resmiyete döke dursunlar. Madame Magloire piskoposun araba masraflarını istediğine ve kolayca elde ettiğine çok seviniyor, ellerinin bollaşacağına ümit ediyordu. O akşam Monsieur kardeşlerini çağırdı, eline bir pusula vererek bunu titizlikle uygulamalarını istedi. Araba ve masrafların harcanacağı yerler: bin beş yüz frank hastanedeki hastalara et yedirilmesi için, iki yüz elli frank X'teki yoksul annelere yardım cemiyeti için, iki yüz elli frank Darkinyan'daki öksüzler yurdu için, beş yüz frank sokağa atılan çocukları besleme cemiyeti için, beş yüz frank D semtindeki yetimler için, üç bin frank toplam. Piskopos Monsieur Myriel'in evi hayır sahipleri ile yardıma muhtaçların uğrak yeri olmuştu. Onun maaşının ve araba masraflarının tamamının hayır işlerine harcandığını duyan zenginler hiç düşünmeden yardım ve sadaka için ayırdıkları paraları getirip kendisine teslim ediyorlar, dilediğini ihtiyaç sahiplerine verebileceğini söylüyorlardı. Ne var ki gelen fakirlerin sayısı zenginlerden fazlaydı ve dolayısıyla gelen para kuru toprağa düşmüş yağmur gibi ihtiyacı karşılamaya yetmiyordu.
Monsieur Myriel taşıma suyla değirmenin döndürülemeyeceğini bilen bir insandı. Gücü kuvveti yerinde fakirlere iş buluyor, insanları birbirine yardım etmeye çağırıyor, vaazlarında çalışkanlığı, dürüstlüğü övüyordu. Halkı anlayamadıkları yüksek hikmetlerden söz etmiyor, onların anlayacağı basit fakat tesirli bir dil kullanıyordu. Fakirlerini gözetmeyen bir köye şöyle hitap ediyordu. Briançon ahalisini görmüyor musunuz? Kendileri zengin olmadıkları halde bakın ne yapıyorlar. Çayırların otunu topraksız ırgatlara, dullara ve yetimlere diğerlerinden üç gün evvel üzere kesmek üzere izin veriyorlar. Yıkılan zavallıların evlerini hep birlikte tamir ediyorlar. Tanrı da onlara dirlik ve düzen ihsan ediyor. Yüz sene içinde orada hiçbir cürüm işlenmemiştir. Cimriliğini fark ettiği bir köyde ise şu öğüdü veriyordu. Ambron ahalisini görmüyor musunuz? Oğulları askerde, kızları kasabada hizmetçilik eden kimsesiz ihtiyarların işlerini diğerleri el birliğiyle yaparlar. Pazar ayininden çıktıktan sonra hep birlikte erkek, kadın, çoluk çocuk bütün ahali gidip o kimsesizlerin ekinini biçer, harmana getirir, tanesini ayırıp ambarlarına, samanını da samanlığa taşırlar. Derler ki çevre köylere yağmur düşmediği ve kıtlık olduğu halde bunların tarlaları yağmursuz, ambarları tahılsız görülmemiştir. İşte Tanrı yardımsever kullarını darda bırakmaz. Mal davasına düşen, sınır kavgalarını yapan, mirası bölüşmede payına düşene kanaat etmeyen bir köylü halkına da şöyle örnek veriyordu. Kiras Vadisi ahalisini görmüyor musunuz? O adamlar üç bin kişi oldukları halde üç bin senedir adeta küçük bir aile gibi yaşarlar. Ne mahkeme ne avukat bilirler. Her işlerini baba gibi saydıkları